Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama videosu yapmak istedim. Bugün size değişik bir şeyler anlatacağım ama tam bilmiyorum. Şu anda sizlerle birlikte ya şuradaki gördüğünüz, göstereyim size. Bu kitapları yapacağız. Bakın. Açıklama da yapacağım size. Yani değişik bir şeyler sohbet edeceğiz öylesine. Ters tutuyormuşum. Bakın değişik. Bu herhalde şey yok. Hafta sonu ödevi. 3. sınıfa gidiyorum ben. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu da haftalarla ilgili. Yani birinci hafta, ikinci hafta, dördüncü hafta, üçüncü hafta gibi. Şimdi arkadaşlar birkaç dakika sonra size bunları yaptıracağım. İlk önce size bunu bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar oyun videoları çekmiyorum. Çünkü bilmiyorum nasıl çekilecek. Birazcık zor olduğu için çekmiyorum. Bunu bana kanalıma abone olanlar ya da paylaşanlar, yorum yapanlar bana bunu söylesin lütfen. Ben bunu bilmiyorum. Lütfen bana söyleyin. Şimdi arkadaşlar biraz şimdi geçelim isterseniz. Geçelim. Şöyle bakalım.
Heyecan yapma, heyecan yapma.
Hangisini yapalım? İlk önce bence fen bilimleri yapalım. Arkadaşlar şimdi fen bilimleri yapacağız. Şöyle gösterelim. Şöyle ama. Siz göremeyeceksiniz içindeki soruları. Size ben buradan birkaç soru soracağım. Onları yoruma yazın. Yorumlarınızı da okuyacağım. Hatta yorum yapmıyorsunuz bile. <laughs> Şöyle. Daha kanalımı bulamadığınız için bazıları daha yeni bu kanal. O yüzden bazı kişileriniz bilmiyor benim kanalımı. Ama okuldaki arkadaşlarım biliyor. Bunu çoğullaştırmaya çalışacağım. Şöyle açalım kalemimizi de.
Arkadaşlar bu arada hiç görmediyseniz tipim bu. Benim kendi tipim. Adım Muhammed Tahir. Benim kendi tipim. Görmediyseniz. Bu arada hesabımdaki oradaki fotoğrafımda görebilirsiniz. Benim karate formalı bir resmim var. O benim işte. Şimdi başlıyoruz. Burada diyor ki test 2. Kara su ve hava katmanı nokta nokta üzerinde bulunur. Yukarıdaki cümlede yere hangi kelime yazılmalıdır? Şimdi burada diyor ki kara su ve hava katmanı. Hava katmanı dediğine göre ve kara su nerede olur? Güneşte olamaz. Çünkü güneş bir ateş topudur bildiğiniz gibi. Ay da olamaz, bildiğiniz taş gibi bir şey. Ama dünyada olur. Çünkü dünyaya bakarsanız mavi, yeşil, değişik renkler var. Bu ise kara ve suyu gösterir. O yüzden cevap B. Göremiyorsunuz ama ben buradan size anlatıyorum. İnsanlar ve hayvanlar hangi katman üzerinde yaşarlar? Bakın az önceki sorunun aynısı. Diyor ki zaten burada kara su ve katman dünyadır ya. Ve burada kara su ve hava vermiş. Biz nerede yaşarız? Karada. En, en kolay şey. Cevap A. Öyle ne yapalım? <clears throat> Dünyanın çevresini saran katmanın adı nedir? Dünyanın çevresini saran. Aslında bunu tam bilmiyorum. Şimdi aklıma geldi. Evet. Cevaplarda şunlar var. Su, hava, magma. Bunu ben yorumlarda bekleyeceğim. Bakalım hangisi cevap? Unutmayın, dünyanın çevresini saran katmanın adı nedir? Su, hava, magma. Bazı küçükler bunu bilmeyebilir ama büyükler de bunu abone olursa artık ben ne diyeyim? Ben cevabı işaretliyorum. Görüyor musunuz? Bir dakika bir bakacağım. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Aa, göremiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada benim ön kameram bozuk olduğu için arka kameradan çekiyorum. O yüzden arkaya baktım görüyor musunuz diye cevabı. Şimdi bunu da size verebilirim ama vermeyeyim, boş ver. Yukarıdaki haritada mavi renkler deniz ve gölleri, yeşil, sarı ve kahverengi yerler ova, yayla ve dağları ifade etmektedir. Buna göre haritada hangi iki katman görülmektedir? Şimdi buna bir daha okuyalım. Ben anlayamadım. Yukarıdaki haritada mavi renkler deniz ve gölleri, yeşil, sarı ve kahverenkleri yerler ova, yayla ve dağları ifade etmektedir. Buna göre haritada hangi katman görülmektedir? Mavi renkler diyor, deniz ve gölleri. Bunu anlatmak için aklınıza ne gelir? Su gelir. O yüzden birincisi su katmanı. Su cepte. Ondan sonra diyor ki yeşil, sarı ve kahverengi yerler ova, yayla ve dağları ifade etmektedir. Buna göre haritada hangi katman görülmektedir? Burada demiş ki su, hava, su, kara, kara, hava. Şimdi burada yeşil, sarı ve kahverengi yerler ova, yayla ve dağları ifade etmektedir. Bunun dediği şey karadır. O yüzden cevap su, su eksi kara. Cevap B. Şimdi 5. sorudayız. Yukarıdaki katmanlar ile olabilecek bazı olaylar eşleştirilmiştir. Buna göre hangi eşleşmeler doğrudur? Şimdi okuyalım. Kara katmanı orman yangını. Doğru, kara katmanı orman yangını ile birleşiktir. Doğru. Su katmanı gemi çarpışması. Olur ama evet olur. Olur. Hava katmanı şiddetli fırtına. Bu da doğru. Evet, bu da doğru. Burada da şıklarda diyor. A'da 1 ve 2, B'de 2 ve 3, C'de 1, 2, 3. Ve cevap ne? C.
Zaten bulmuşsunuzdur. Bunu izleyeceksiniz. Ondan sonra abone olmayı unutmayın bu arada. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum bu arada. Sizi seviyorum ama
Manyak ya.
yani YouTuber'lık böyle bir şey. YouTuber'ım ben artık. YouTuber'ım. <laughs> Neyse. Bu kadar şaka yeter. Şimdi başlayalım. Yağmur, kar ve rüzgar atmosferde meydana gelir. Evet arkadaşlar. Yağmur, kar ve rüzgar atmosferde meydana gelir. O yüzden hava katmanı... Bu arada şunu biliyor musunuz? Hava katmanı
Düşünerek
hava katmanını hava katmanı diyorum. Hava katmanı kar ve rüzgar böyle fırtına gibi şeyleri onlar çıkarıyormuş. Görüyor musunuz? Bu kadar güçlü bir şeyi bu nasıl olabilir? Ben bunu çok şaşırıyorum. Neyse geçelim gene. Yukarıdaki cümlede geçen atmosfer kelimesinin yerine hangisi yazılırsa cümlenin anlamı bozulmaz. Şimdi burada diyordu ki yağmur, kar ve rüzgar atmosferde meydana gelir. Atmosfer doğru var. Şimdi diyor ki bozulmaz ama. A'da kara katmanında, B'de su katmanında, C'de hava katmanında. Bunu ben biraz düşüneceğim ve bunu da yorumlarda istiyorum. Bakın dördüncü soru ve altıncı soru. Unutmayın. Yorumlarda yazacağım. Bu arada yorumlar açık mı bilmiyorum. Şu anda kapalı da olabilir. Bilmiyorum hiç. Şimdi kara katmanı, su katmanı, hava katmanı diyordu. Atmosfer. Atmosfer dediğine göre kara katmanı olamaz. Çünkü kara katmanı dağlar falan vardır. İnsanlar yaşar. Su katmanı da olamaz. Gemiler geçer, balıklar yaşar orada. Çünkü burada kar ve rüzgar diyor. Kar ve rüzgar kara katmanında mı olur? Olur ama başka bir şeyle oluşur. Neyle oluştuğunu soruyor bu. Su katmanında da hayvanlar yaşar. Yani orada da kar ve rüzgar oluşmaz ki. Ama C'de hava katmanı. Hava katmanı kar ve rüzgar fırtınayı oluşturur ve meydana afat çıkar. Meydana afat çıkar.
Pek olmadı ama öyle bir şey oluyor. Uydurdum. Uzaydaki, şimdi 7. sorudayız. Uzaydaki cisimler gözlemlemek için kullanılan alet hangisidir? Ana ben 6. soruyu söyledim. Neyse 6. soruyu boş geçin. Onu söyledim ben. 6. soruyu boş geçin. Başka bir soru soracağım size. Ya da sormayayım. Sadece 4. soru arkadaşlar. Uzaydaki cisimler gözlemlemek için kullanılan alet hangisidir? Arkadaşlar şimdi siz buradaki söyleyen şeyi bulmuşsunuzdur zaten. Nedir mesela? Ve o kullanılan şey nasıl icat edildi? Onu bana yoruma yazar mısınız? Çok öğrenmek istiyorum. Çünkü ben öğrenemedim nasıl icat olduğunu. Hatta anne, bizim bu kitabımızda teleskop var mı? Neyse bakacağız iler. Varsa ben oradan öğrenirim. O zaman ben oradan bakacağım daha uzunu. Arkadaşlar yazmayın. Gerek yok. Şimdi mikroskop olamaz zaten. Mikroskop doktorlar içindir. O yüzden ona eliyoruz. A sorusunu eliyoruz. C steteskop. Steteskop da doktorlar içindir. Kulaklarınıza takarsanız kalp atışlarınızı duyarsınız. Teleskop ise böyle bakarsınız. Her yere bakarsınız, gözlemlersiniz. O yüzden uzaydaki cisimleri gözlemlemek için teleskop gerekir. Cevap B. Şimdi bu katmanı gözümüzle görmeyiz ancak nefes alıp verirken hissederiz diyen bir kişi hangi katmanı anlatmaktadır? Bak bunu bulmuşlardır yorumlardaki. Bunu izleyen kişiler görmüşlerdir. Arkadaşlar bu arada 2 dakika ayırıyorum. Çünkü siz bu videoyu izliyorsunuz. Bak orada görüyorum. Orada tableti, telefon falanla izliyorsun ama like atmıyorsun be. Bir like atalım be. Bir abone, like. Şimdi geçelim gene. Bunu izleyenler bulmuştur. Burada zaten en üstte yazmış. Doğru. En üstte yazmış. Hava katmanı. Hava katmanına. Cevap A. Şimdi gelelim birinci üniteye. Birinci üniteye geçmiş durumdayız. Şu anda kaç sayfa var?
Bir dakika arkadaşlar. Bakmayın, bakmayın. Hatta görmüyorsunuz ki bile. Şunları ben koparayım mı anne? Şurada cevap anahtarı var da.
Cevap anahtarını mı koparacağım?
Şunları koparalım.
Dur. Yapma, bozacaksın, yırtılır.
Bozmam, bozmam.
Nedir onlar? Nedir onlar?
Cevap anahtarı.
Bırak kalsın.
Anne olmaz ya. Heh. Şu bir. Arkadaşlar buradan görür. Şu an görmüyorsunuz değil mi? Anne arkadaşıma söyledim. Sen kaç yaşındasın? Boyun çok küçük. Ne YouTuber'lığı dedi. Dedim vallahi benim hesabım da var dedim. Dedi tamam bir şey olmaz dedi. Dedi o zaman ben senin adına YouTube'a yazacağım. Abone olacağım sana dedi.
Hangi arkadaşın?
Adını söylemeyeyim arkadaşlar duymasın. Sıra arkadaşım. Hı. Şimdi geçelim. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri verilen uygun kelimeleri tamamlayalım. Şimdi burada cümleler vermiş, onları tamamlayacağız. Arkadaşlar bir dakika, bir şeye bakmam lazım arkadan. Bir dakika. 16 dakikadır şu anda sizinle yayındayız. Birazdan kapatabilirim. Çünkü 17 dakikaya ulaşıyor. Saat kaç? Şu anda ben size video yetiştirmek için şu anda çekiyorum. Saat akşamın 10'u. Birazdan gidip uyuyabilirim. Birazdan gidip uyuyacağım. Şu anda uykum var. Fark ettirmiyorum. O yüzden şimdi birkaç sayfa daha yapalım. Kaç sayfa yapalım? 19'a kadar yapalım. Ondan sonra bitirelim videoyu. Tamam. Şimdi uzaydan çekilen fotoğraflar dünyanın nokta nokta şeklinde olduğunu kesin kanıtıdır. Bakın uzaydan çekilen fotoğraflar dünyanın ama nokta nokta şeklinde olduğunun kesin kanıtıdır. Şimdi bunu bulmuşsunuzdur zaten. Burada su katmanı, yuvarlak, hava katmanı, küre, ufuk. Şimdi burası bence bana göre küre olur. Bakın bir okuyalım. Uzaydan çekilen fotoğraflar dünyanın küre şeklinde olduğunun kesin kanıtıdır. Bak oldu. Oldu. O yüzden cevap küre.
Arkadaşlar bu arada yazımı göstereyim size. Bakın. Böyle yazım. Şimdi şöyle koyayım. Bu arada tutacak kullanıyorum. Şu anda olmuyor ama arka kameradan beni görebiliyorsunuz. Şimdi küreyi yaptık. Diğerine geçelim. Dünyanın nokta nokta olduğunu ilk kez ileri süren bilim insanı Pisagor'dur. Arkadaşlar bu arada Pisagor'u tanıyanlar bana yorumlarda abi ben biliyorum desinler. Ya da benden büyük olanlar kardeşim ben biliyorum desinler. Şimdi dünyanın nokta nokta olduğunu ilk kez süren bilim ilk o kez ileri süren bilim insanı Pisagor'dur. Zaten o ışıklarda okuduğumda duymuşsunuzdur. Su katmanı, yuvarlak, hava katmanı, ufuk. Şimdi buradaki cevap yuvarlaktır. Yazalım. Aa! Lan bunun ucu gitti. Yuvarlak. Allah da bunun ucu gitti. Ben bunu yazamam. Aa. <laughs> Alın size silah çekin. Neyse bunu çöpe atalım. Bitti var. Bakın arkadaşlar bu arada bunu öğretmenim bana verdi. Hatta ben kendim aldım. Şunun boynuzu vardı unicorn'un. Koptu. Koparttım hatta. Kopuktu, koparttım. Tamamen koparttım. Neyse aynı kalemden aynısı da var. Şunu biraz açalım. Burada. Şimdi nerede kalmıştık? Yuvarlak yapmıştık değil mi? Yuvarlağı şöyle üstüne çizelim. Şimdi yelpazeyi salladığımızda nokta nokta varlığını hissederiz. Bakın burada bulmuşsunuzdur zaten. Su katmanı, hava katmanı, ufuk. Zaten burada havayı hissederiz. Ama katmanı birazcık değişik olmuş. Ama öyle yazmış o. O yüzden cevap hava katmanı. Pardon bu arada geğirdim. Şimdi bir daha okuyorum. Yelpazeyi salladığımızda hava katmanının varlığını hissederiz. Oldu. Diğerine geçelim. Dünya yüzeyindeki nokta nokta kara katmanında daha büyüktür.
Ben burada buldum aslında. Ufuk olamaz çünkü ufuk çizgisi diye bir şey anlatmıyor. O yüzden cevap su katmanı. Arkadaşlar bu arada size bakmıyorum anlatırken, buraya bakarak yapıyorum. Öyle alışık olduğum için. Şimdi gökyüzü ile denizin birleşmiş gibi gözüktüğü çizgiye ufuk çizgisi denir. Şimdi burada oldu ufuk. Yazalım. Arkadaşlar bir dakika, kaç dakika olduğuna bakacağım. Oo, 22 dakika olmuş. Şimdi bakalım. Birkaç dakika daha geçsin. Ondan sonra kapatabilirim. 19'a kadar yapmayabiliriz. Çünkü anlatıyorum da size. O birkaç sayfada bitireceğim. Çünkü telefonun şarjı da yok. Bakacağız. Şimdi geçiyoruz diğerine. Aşağıdaki doğru ifadelerin başına D, yani doğru, yanlış olanlara Y yazılır. Yanlış yani. Şimdi başlıyoruz. Dünyamız alttan ve üstten basık, yanlardan şişkin bir küre şeklindedir. Zaten bunu duymuşsunuzdur. Cevap doğru. Eski çağlarda insanlar dünyanın düz bir tepsi şeklinde olduğuna inanıyorlardı. Evet doğru ama bunun Hintler mi, Mısırlılar mı? Onları yapmamış ama doğru. Cevap doğru. Kristof Kolomb hep batı yönünde giderek Hindistan'a ulaşacağını düşünüyordu. Ancak Afrika'yı keşfetti. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü Kristof Kolomb değil. Kristof Kolomb değil. Magellan yapmıştır bunu. Bunu Magellan yapmıştır. Bir dakika, Google'a sormam lazım. Soramıyorum çünkü babanın telefonu yanında değil. Şu anda kayıtta olduğum için oradan bakamıyorum. Neyse, geçelim diğerine. Doğru ama. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispat etmek için hayatını kaybeden kaşif Magellan'dır. Oğlum ben bunu nereden bileyim lan? Bunu öğretmen bile bize söylemedi.
Arkadaşlar bunu bilmiyorum. Diğerine geçelim. Bu arada bunu bana yorumlara yazın. Bakacağım. Sorunun cevabı ne? Dünyamızın küre biçiminde olduğunu söyleyen bilim insanlarından birisi de Thales'tir. Lan ben Thales'i bile görmedim. Yani Thales. Ben Thales'i bile bilmiyorum. Sen bana neyi anlatıyorsun? Manyak. Tövbe tövbe, özür dilerim. Bunu geçiyorum. Şu anda buraları bitirdik. Buraları babama soracağım. Bilmiyorum bunların cevabını. Yeraltı suları, denizler, okyanuslar, göller, akarsular yukarıdakilerden hangisi veya hangilerinin dünya yüzeyindeki su katmanını oluşturur? Yeraltı sular bence kara katmanıdır orada. Bir dakika ya. Hepsi su katmanını oluşturur. Hayır. Evet, hepsi. O yüzden cevap C. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi dünyanın şeklini doğru tanımlamıştır? Silindir şeklindedir. Şimdi silindir şeklindedir. Değildir. Çünkü dünya yuvarlaktır. Bakın benim yaptığım hareket gibi. Kalp gibi oluyor ama öyle tam küre şeklindedir. Yanlış. Tam küre şeklinde değildir dünya. Şimdi buradan bakalım. Alttan ve üstten basık, ortası şişik bir küre şeklindedir. İşte bu doğru. Cevap ise C. Şimdi arkadaşlar yerine kapatayım artık. Bir bakayım bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ben kapatayım artık, yeter. Fazla yaptık biraz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şurada bir video var ve şurada da bir video var. Bizi izlemek için kanalın adını yazın. Kanalın adı Tahir Ökmen. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz. Bay bay.